Hiç hayatında her şeyin istediği gibi gitmediğini fark ettin mi? Belki çok çabalıyorsun, planlar yapıyorsun ama bir şeyler hep eksik kalıyor. İşte burada durup düşünmelisin. Her şeyin kontrolü sende olmak zorunda mı? Allah Kur'an'da şöyle buyuruyor. Sizin hoşlanmadığınız bir şeyde hakkınızda hayır olabilir ve sizin sevdiğiniz bir şeyde de hakkınızda şer olabilir. Bu ayet bize şunu öğretiyor. Sen sınırlısın. Hayatın her detayını bilmen veya kontrol etmen mümkün değil. Çünkü Allah senin görmediğin geleceği görüyor, anlamadığın planları senin iyiliğin için kuruyor. Otobüsünü kaçırdığın için moralin bozulur. Ama sonra öğrenirsin ki o otobüs arızalandı ve büyük bir kazaya karıştı. İşte o anda anlarsın, kontrolün sende olmaması bir rahmettir. Bize düşen iki şey var. Birincisi elimizden geleni yapmak, çalışmak, planlamak, çabalamak. İkincisi Allah'a teslim olmak. Çünkü senin için en doğrusunu bilen O'dur. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle der. Kim Allah'a tevekkül ederse O ona yeter. Şimdi sor kendine, her şeyi kontrol etmeye çalışmak seni mutlu mu ediyor yoksa yorgun mu bırakıyor? Belki de kontrolü bırakıp Allah'a güvenmeyi öğrenmenin vakti gelmiştir. Çünkü O seni senden daha çok seviyor ve senin için en iyisini planlıyor. Haydi bir adım at. Bugün yaşadığın bir sıkıntıyı Allah'a bırak ve de ki sen benim için en iyisini bilirsin Allah'ım. Sana güveniyorum. Çünkü Allah'a güvenen asla kaybetmez. Ya sen?